Herkese selam arkadaşlar. Evime, videoma, misafir odama hoş geldiniz. Nasılsınız? Neler yapıyorsunuz? Ben bu sıralar iyileşmeye başladığım için enerjim yüksek. Ama şu yaptığım deliliğe anlam veremedim ama sizlerle <laughs> paylaşacağım. Lütfen beni kınamayın, şok olmayın. Hazır mısınız? 1, 2, 3, tata! <laughs> Neredeyse yarım oda çamaşır dolu. Şuraya bakın. Allah'ım Allah'ım, yaklaştırabilir miyim acaba sizler için? Yok, öyle bir şey yapamıyorum. Şöyle göstereyim. Neden böyle bir deliliği sizlerle paylaştım bilmiyorum. Ama sizlerle muhabbet eşliğinde her şey daha çabuk güzel bitiyor diye düşündüm. Yerler, koltukların üstü. Yani şuraya bakın. Hemen hemen yarım oda çamaşır dolu. Eşimin dolabını, çocukların dolabını, yerlerde dolu şöyle. Şuraya da bilgisayarımı getirdim. Burada bazı arkadaşlarım videolarını açmayı planlıyorum. Şimdi 4-5 kişinin <coughs> videolarını açacağım. Bir yandan onlar oynasın. Bir yandan da ben videomu çekeyim. Dediğim gibi çocukların dolaplarını boşalttım, askılarını boşalttım, eşimin bütün dolaplarını boşalttım. Ve demiştim ya size, hasta olduğum için hiçbir şekilde çamaşır katlayamıyorum, ütüleyemiyorum. Hepsi buraya birikti, çamaşır odası gibi. Şu hurçlar falan dolu bu arada. Onları katlayacağım, ütülenecekleri ayıracağım, ütü masamı getireceğim. Yamacın olmayanları var, dağıtacağım birkaç kıyafet var, onları ayıracağım. Nasipse bu arada hala sesim kötü çıkıyor olabilir, kusura bakmayın lütfen. Böyle. Şimdi ne kadar kaçmaya çalışsam da kaçamayacağım. O yüzden sizlerle dediğim gibi her şey daha güzel ve daha hızlı olduğu için sizi de sıkmamak adına hızlandırılmışı alacağım. Ve işlerimi yapmaya başlayayım. Hadi bakalım. Bu arada ütülenecekleri ayıracağım kenarıya. Yani onları kaplamasam da olur. Çünkü baya baya ütüm birikti. Sadece eşofmanları katlayacağım. Ve çocukların olmadıkları, olanları falan halledeceğim. Takım eşofmanları. Çünkü ben çocuklara takım giydirmeyi seviyorum. Altı ayrı, üstü ayrı eşya, kıyafet ayarlamayı sevmiyorum. Hoşuma gitmiyor yani. Takım giydirmeyi daha çok seviyorum.
Mesela evin içinde dahi olsa Yamaca mesela gecelik giydireceğim değil mi? Böyle altını giydirip üstüne başka bir şey giydirdim de o beni çok rahatsız ediyor. İlla ki bunun takımı olacak üstünde. <coughs> Öyle daha çok içime siniyor. Ayrıca şöyle çok fazla şeylerim var. Bunları artık kullanmayacağım. Çünkü Yamaç büyüdüğü için, bir yaşına girdiği için böyle bebeklik kıyafetleri buraya koymama gerek kalmadı. Benim banyomda raflar var. Görmüşsünüzdür belki. Bunları banyomda raflarda kullanacağım. İşte misafir havluları, kendi havlularımızı falan koyuyorum ya. Onlarda kullanmayı düşünüyorum. Böyle böyle ayıracağım. Belki yaptıkça, banyomu düzenledikçe size de gösteririm. Biraz alışveriş yaptım. Size çekmek istiyordum. Böyle işte süs eşyaları falan gibi bir şeyler almıştım ama hastalıktan onları böyle fıldır fıldır açtım koydum. Hiç size çekmek o an aklıma gelmedi. Yeni bir kargom gelecek. İnşallah onları gösteririm diye düşünüyorum. Ben böyle çene yaparsam biraz bu işler zor bitecek. Burada Yamacın hurcu var. Burada bebeklik battaniyeleri var. Bunları dağıtmayı düşünüyorum. Yani şöyle söyleyeyim, çok fazla. Mesela bunlar abisinden kaldı. Yamaç da kullandı ve hala yepyeni. Ben de diyorum ki bir bebeğin, bir çocuğun işine yarasın. Belki 10-15 tane var. 1, 2, 3 tane Yamacı ayırıp gerisini dağıtmayı planlıyorum açıkçası. Ya şunlara kıyamıyorum. O kadar çok ki böyle bakar mısınız şunların güzelliğine? Bunlardan bir sürü var Yamaç'ın. Kıyamıyorum da. Vermeye de kıyamıyorum. Çünkü çok fazla verdim böyle. Yalan değil. Çok fazla verdim. Aslında bu Yamaca şu an olur gibi geliyor. Bir deneyeyim. Bir deneyeyim. Bakayım. Ben böyle sizlerle muhabbet edersem de biraz işi zor bitiririm. Bakalım. Nefesi de zor alıyorum açıkçası. Şunları falan alıyorum. Olmaz artık o herhalde. Bunu verelim. Hop. Şunları falan hep vereceğim böyle. Niye böyle oldu flash anlamadım. Bir dakika. Heh. Şöyle çok fazla kaza var. Bunları vermeyi düşünüyorum.
Ay şunlara bakın ya. Bu takımı ben Ezel'e almıştım. Bakın şimdi. Ezel küçükken. Ay. Bu takımı Ezel'e almıştım ben küçükken. Ve Ezel'e hiç giydiremedim. İnanır mısınız? Olmadı. Verdiğim paraya da üzüldüm. Baya da vermiştim. Ve şimdi bunları Allah ömür izin verirse Yamaca giydireceğim inşallah nasip olursa. Şunun takımı vardı. Bakalım nerede? Ah, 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 bir sürü, bir sürü. Bir sürü kıyafet. Vallahi billahi bir sürü. Şu Aslında şu havluları mı? Buna da koyabilirim böyle. El havlularını. Bu da olur. Mantıklı da olur. Şöyle koyayım. Bu deniz havlu buraya nasıl karıştı hiçbir fikrim yok. Ev curcuna. Gerçekten bir kadın hasta oluyorsa bir evde, yani gerçekten ev curcuna. Şeyi anlamıyorum. Niye flaş açılıyor acaba? Bu arada kaşla göz arasında yamaçlar geldi babasıyla. Bunlar olmadı ya. Bunu çok giydirdim zaten ama şu bir yaş. Bunu da sadece bir ya da iki kez giydirdim. Şimdi deneyeyim dedim ama boy yüzünden olmadı. 40 bin kere maşallah subhanallah barakallah. Benim yamaç normal çocuklara göre bir tık daha uzun gidiyor. Anne babadan dolayı herhalde, anne baba uzun olunca. <coughs> Ay. O yüzden olmadı. Birazcık üzüldüm ama sorun değil. Sağlık olsun tabii. İşte bunların hep takım olduğu için üstünü bulmak lazım. Üstleri <laughs> nerede acaba? Değil mi bunun üstü işte. Şöyle takımları iç içe koyuyorum ki giydirirken benim için çok rahat oluyor. Hemen alıyorum takımıyla birlikte. Öyle giydiriyorum. Bebeklerde en çok ne kullanılıyor, ne alınması gerek deseler ilk diyeceğim laf zıbın olur herhalde. Çıt çıtlı kadar en çok kullanılan bir şey yok çocuklarda. Gerçekten dehşet derecede çıt çıtlı kullanılıyor. Yani yamacın bir nereden baksanız hiç abartısız 50 tane çıt çıtlısı vardı, anca yetiyor. Çünkü her kıyafette değiştiriyorsunuz. İşte çişi geçiyor değiştiriyorsunuz. Kakası geçiyor değiştiriyorsunuz. Terliyor değiştiriyorsunuz. O yüzden yetmiyor. Hele ki yazın asla yetmiyor. Ben yani yazın hiç abartısız en az 4 tane, yani günlük 4 tane falan çıt çıtlı değiştiriyordum yamaçta.
Bir de ben bir çocuğu günlük tek kıyafetle tutulmasından bilmiyorum, hoşlanmıyorum. Zaten yatarken ayrı değiştiriyoruz üstünü. Günlük ayrı ama böyle ufacık kirlense bile o beni çok rahatsız ediyor. O yüzden yine değiştiriyorum. Bir yandan da buna böyle kat yapıyorum. Ben burayı herhalde bir iki günde anca bitiririm <laughs> diye düşünüyorum. Çünkü bir yandan yamaçları, yani Yamaç, Abdullah, Ezel içeride. Bir yandan onlar sesleniyor. Bir yandan Yamacı doyuruyorum. Bir yandan meyve istiyorlar falan filan derken anca zaman geçiyor. O yüzden biraz zor olacak. Şunları da etiketlerini yeni koparttım. Bunları da ne zamandır çıkarmamıştım. Baktım ki artık olacak. Etiketlerini kopardım, yıkadım. Nasipse bunları giydireceğim artık Yamaça. Arkadaşlar bu arada şu an hızlandırmadım tabii, videoyu hızlandıracağım birazdan ama umarım canınız sıkılıp geçmiyorsunuzdur. Çok güzel videolar var aklımda. Ama 4000 saat olmayı bekliyorum açıkçası. Öyle çekmeyi düşünüyorum. Bir de diyetime tekrar dönmeden önce bir video var aklımda Ezel'le çekmek istediğim. Şimdi onu buradan paylaşmayacağım ne olduğunu ama Ezel'le bir video var çekmek istedim. Abdullah'la ayrı bir video var çekmek istediğim. Nasipse ocağın birinde diyetime geri döneceğim. Hatta bu diyet Dukan diyeti olabilir. Ona dönmeden önce aklımdaki o iki videoyu çekip diyetime öyle başlamak istiyorum. Yani öyle daha iyi olacağına inanıyorum. Çünkü en azından değişik bir video olur. Ve keyifli olacağına da inanıyorum. Çünkü ben izlerken öyle videoları gerçekten keyif alıyorum. Ya çok fazla şey videosu atıyoruz. Yok yemek yaptım, yok pişi yaptım, yok işte kendim için söylüyorum, yanlış anlamayın lütfen. İşte yok şu yemeği pişiriyorum, yok bu yemeği yapıyorum. Yani kime açsam kendim dahil herkeste hep bu videolar çıkıyor ve insan bir yerden sonra sanki 10 kişiyi de izlesek tek kişinin videosunu izliyormuşuz gibi geliyor. O yüzden böyle bir iki farklı videolar var aklımda. Nasipse onları çekmek istiyorum. Tabii dediğim gibi öncelikle birazcık şu evimi falan bir temizleyeyim de. Çünkü hasta olduğum zaman boyunca ev aldı başını gitti. Bunlar yamaçı olmuyor. Şöyle ayıracağım. <coughs> Ocağın biri de olmadan gerçi çekmem lazım. Bu videoyu da ne zaman paylaşacağım bilmiyorum. Belki siz izlediğinizde ocağın birini geçmiş olurum. Onu da bilmiyorum. Bilmiyorum işte. Bakalım artık nasip. Şunları hep ütüleyeceğim için şöyle atıyorum. Arkadaşlar hatta şöyle yapalım. Ben çünkü bilgisayarı açmayı unuttum. Hem bilgisayarımı açayım hem de sizleri daha sonra devam edelim. Sizler de sıkılmayın. Aynı katlama muhabbeti çok uzun sürecek. Burayı ben bugün bitiremeyebilirim çünkü. Ama birçoğunu katlarım şimdi. Önce bilgisayarı açayım, sonra katlamaya devam edeyim. Eşim maça gidecek. O maça gidene kadar katlarım. Bir çay koyarım kendime. Çok canım çay istedi. Ay nefes nefese çaysız yapamıyorum. Hatta canlı yayın açmak istiyorum. Belki şimdi canlı yayın da açarım. Onu da bilmiyorum. Nerede görüşürüz tekrar bilmiyorum.